Günaydın Üst Doğu yakalılar. Dedikoducu kızdasınız. Bugün şehirli çiftimiz Gossip Girl'de uyandı. Ama ne yazık ki Üst Doğu yakası yerine Brooklyn'de. Waffle makineleri bozulmuş. Ama merak etmeyin. Brunch her zaman iyi bir fikir. Ve işte görüyoruz onları. Şehrin ortasında endüstriyel tuğla duvarlı bir kafede. Kahveler ellerinde, keyifler yerinde. Bugün hangi dedikodular menüde? Dedikodulara gelince Arda Ahmet'le Buse'nin ayrıldığını söylüyor. Nisa neden diye soruyor. Arda tabii ki de bilmiyor. Drama eksik. Skandal eksik. Erkek dedikodusu keyifsizliği mi dediniz? Tam da öyle. Nisa sıkılmaya başlıyor. Arda hala kahvesini bitirmemiş ama sohbet çoktan soğumuş. Ve tam o anda gel biraz oyun oynayalım diyor Arda. Kim demiş dram yaratmak için aşk üçgenine gerek var diye. Biraz kahkaha, birkaç iyi vuruş. Ve Brooklyn'in bugünkü skandalı patlıyor. Arda kazandı. Nisa'nın morali tıpkı diskin kendisi gibi masanın altına yuvarlandı. Ama üzülmeyin sevgili takipçilerim. Bu şehirde her kaybeden bir sonraki dedikodunun başrolüdür. Beni sevdiğinizi biliyorum. Öpücükler. Dedikoducu kız.